Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz 5G destekli yeni modellerden biri olan POCO M4 Pro 5G. Evet, biliyorsunuz artık 5G destekli cihazların sayısı hem global pazarda hem de Türkiye pazarında artmaya başladı. Henüz ülkemizde 5G kullanıma sunulmuş değil. Aslında önümüzdeki süreçte muhtemelen 2023'te 5G'ye geçeceğiz. Henüz bu konuda somut bir adım atıldı mı bilmiyoruz. Yani belki bize yansıtılmayan bazı adımlar atılıyordur. Fakat şu anda hali hazırda haberlere çıkmış böyle işte herhangi bir operatör ya biz 5G'ye geçtik ya da şu tarihte geçmeyi düşünüyoruz gibi bir açıklaması bulunmuyor arkadaşlar. Lakin genel hava 2023 yılında 5G'ye geçeceğimiz yönünde. Şimdi 5G'ye geçince ne olacak? Biliyorsunuz mobil iletişimdeki veri hızı kat be kat artmış olacak. Bunun yanında hayatımızdaki pek çok şey de önemli ölçüde değişmiş olacak. Tabii ki bu başka bir videonun konusu. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer telefonunuzda 5G desteği varsa o zaman mobil internet hızını doruklarda yaşayacağını söyleyebiliriz. Yani bir filmi indirmek ya da bir şarkıyı indirmek ya da bir görüntülü konuşma yapmak sizin için çok daha hızlı ve kaliteli bir hal almış olacak. Tabi bundan yararlanabilmek için önceliğiniz ne olmalı? 5G teknolojisine sahip bir cep telefonu olmalı arkadaşlar. Biliyorsunuz 5G'ye sahip cihazlar 2 yıldır hayatımızda zaten ama ilk etapta genel olarak biz 5G özelliğini böyle üst seviye cihazlarda görmeye başlamıştık. Şimdi ise orta seviye cihazlarda da 5G özelliğini görüyoruz. Nitekim bunlardan biri de hemen yanımda duran POCO M4 Pro modeli. Şimdi dilerseniz bu telefonun incelemesine geçelim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine telefonun tasarımıyla incelememize başlayalım. Gördüğünüz gibi arka taraftan bakıldığında oldukça şık bir renge ve şık bir tasarıma sahip bu telefon. Dürüst olmak gerekirse son dönemde elimize gelen cihazların böyle %80'i %90'ı hep aynı tasarım çizgisine sahipti. Fakat Poco'yu daha görür görmez farklı bir tasarıma sahip olduğunu zaten hemen anlıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arka planda iki farklı renk öne çıkarılmış arkadaşlar. Sarı, daha doğrusu böyle altına çalan bir sarı ve siyah renkler. Şu kısım arkadaşlar siyah bir renkten oluşuyor ve herhangi bir katman yok arada. Sanki böyle ayrı bir bölünmüş gibi bir hava yaratılmaya çalışılmış. Fakat burada bunun tamamen birleşik bir boyadan ibaret olduğunu belirtelim sizlere. Yani burada farklı bir katman söz konusu değil.
Burada yine bizim kamera modülümüz bulunuyor. Şurada 50 megapiksellik kamera için ayrı bir modül yapılmış. Onun hemen yanında da ayrı bir tane kameramız bulunuyor. Kamera özelliklerine birazdan değineceğim zaten arkadaşlar. Ama burada öyle bir tasarım oyunu yapılmış ki sanki baktığınızda bir tane kamera burada, 4 tane kamera da burada var gibi hissediyorsunuz. Lakin öyle değil arkadaşlar. Şurada bir tane 50 megapiksellik kamera bulunuyor. Onun yanında da şu 4 kamera bulunuyor gibi görünen yerde ise bir tane kamera bulunuyor. Dolayısıyla burada şunu aldanmayın. Ya bu telefonda 5 tane kamera var, 4 tane kamera var diye aldanmayın. Yalnızca 2 tane kamera var. Tabi biliyorsunuz fotoğraf ve video söz konusu olduğunda böyle kamera sayısının aman aman çok bir önemi yok. Önemli olan ne? Bu telefonun nasıl fotoğraf, nasıl video çektiği. Bunu da birazdan zaten değineceğiz. Telefonun ön kısmına geçtiğimizde arkadaşlar delikli ekran tasarımından faydalanıldığını görüyoruz. Burada IPS LCD bir panel kullanılmış. Dolayısıyla ekran altı parmak izi okuyucusu bulunmuyor. Parmak izi okuyucusunu POCO ne yapmış arkadaşlar? Telefonun power butonuna yerleştirilmiş. Power butonunun hemen üstünde ise ses açıp kapama butonu yer alıyor. Telefonumuzun sol kısmında sim kart yuvamız var. Alt kısımda ise 3.5 milimlik kulaklık jackımız ve onun hemen yanında da Type-C girişimiz yer alıyor arkadaşlar. Evet, tasarımla ilgili size söyleyebileceğim son şey ise telefonda stereo hoparlör oldu arkadaşlar. Bunu merak ediyorlar genelde, o yüzden değinelim dedik. Mono mu stereo mu? Stereo hoparlör var. Dolayısıyla ses tarafında gayet başarılı bir performans sunduğunu da inkar edilemez bir gerçek. Dilerseniz şimdi sizleri telefonun ses performansıyla da baş başa bırakalım. Telefonun tasarımı genel hatlarıyla başarılı diyebiliriz. Ele oturması, tutuş hissiyatı vesaire gayet başarılı. Bu noktada telefonun gayet hafif olduğunu da sizlere söyleyebilirim. 195 gram gibi bir ağırlığı var bu cihazın ki son dönemde çıkan telefonlarda 200-250 gram arasında ağırlıklar görüyorduk. Burada bu cihazın hafif olmasındaki önemli etkenlerden bir tanesi arkadaşlar arka kısmın plastik olması. Bu kısım muhtemelen cam gibi bir tasarıma sahip olsaydı o zaman ağırlık bir tık daha yüksek olabilirdi. Fakat burada POCO biraz daha böyle hafif bir malzeme kullanmış ve telefonun ağırlığını da 200 gramın altına düşürmeyi başarmış. Genel itibariyle telefonun tasarımının başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani şöyle tuttuğunuzda göze hoş gelen, dikkat çekici bir cihaz. Hafif olması iyi. Telefonla uzun süre konuştuğunuzda vesaire öyle eliniz kolunuz ağrımıyor. Bunun tek dezavantajı ise ısınma olayını biraz daha size hissettiriyor olması. Biliyorsunuz her cihaz zaten ısınıyor ama plastik tasarıma sahip olanlar, daha doğrusu arka kapağı plastik bir hatta sahip olan telefonlarda ısınma olayı biraz daha elimizde hissedilir hale gelmiş oluyor. Eğer bu taraf biraz daha böyle cam gibi bir tasarıma sahip olsaydı o zaman Isınma durumu biraz daha az hissedilir olacaktır. Bu arada cihazda IP53 sertifikasının olduğunu da belirtelim. Bu ne demek arkadaşlar? Tota ve sıçramalara karşı dayanıklı demek. Hani burada bir tık daha ileri bir şeyler yapsalardı koruma tarafında. Yani sıçrama değil de ne bileyim suya karşı dayanıklı olsaydı vesaire. Bence biraz daha güzel olabilirdi. Çünkü artık günümüzde pek çok kişi telefonunu hem havuz fotoğraflarında falan da kullanmak istiyor. Dolayısıyla burada Poco'nun IP53 yerine daha yüksek bir sertifikaya yer vermesi bizler açısından daha olumlu bir hamle olabilirdi arkadaşlar. Şimdi tasarımdan devam edelim. Burada bizim az önce de bahsettiğimiz üzere IPS LCD bir panelimiz var. Bu panelin boyutu arkadaşlar 6.6 inç. Dolayısıyla normal bir boyuta sahip olduğunu söyleyebiliriz. Zaten halihazırda satışta olan pek çok telefonlarda da 6.5 ile 6.8 inç arasındaki boyutlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla burada da yine 6.6 inçlik bir ekranımız mevcut. Bu ekranın ortalama parlaklığı arkadaşlar 450 nits. 450 nitslik değerin yeterli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Güneş ışığına çıktığınızda dahi, yukarıdan güneş vurduğunda dahi telefondaki tüm detayları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu açıdan parlaklık değerinin son derece başarılı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ekran gövde oranını merak edenler olabilir. Ekran gövde oranı %84.9 arkadaşlar. Bu ekran gövde oranının bu kadar yüksek olması orta segment bir cihaz için önemli bir artı diyebiliriz. Genel itibariyle biliyorsunuz orta segment cihazlarda alt çerçeve biraz kalın olur. Fakat burada Poco alt çerçeveyi olabildiğince ince tutmuş. Tamam, üst ve yan çerçeveler ince fakat alt çerçeve içinde artı bir puan verebiliriz burada Poco'ya. Dolayısıyla ekran gövde oranının yüksek olması bence telefonun göze hoş gelmesinde önemli bir rol oynuyor. Ekran demişken şunu da belirteyim sizlere. 1080 x 2400 piksellik bir ekran çözünürlüğümüz söz konusu. Bu ekran çözünürlüğünün piksel derinliği ise 399 ppi arkadaşlar. Burada Corning Gorilla Glass 3 kullanıldığında yeri gelmişken söyleyelim sizlere. Gönül isterdi ki Corning Gorilla Glass 5 ya da Victus kullanılsın. Fakat burada Poco bu cihazı için Corning Gorilla Glass 3'ü yeterli görmüş. Sonuçta bir orta segment bir cihaz. Fiyatı da ona göre. Dolayısıyla Corning Gorilla Glass 3 de öyle çok kötü bir teknoloji değil. Zamanında biliyorsunuz pek çok amiral gemisinde bu Corning Gorilla Glass 3 teknolojisi kullanılıyordu. Evet, tasarım hatları genel olarak bu şekilde. Şimdi gelelim telefonumuzun bizlere ne gibi teknik özellikler sunduğunu arkadaşlar. Demin de belirttiğim gibi bu cihazda 5G özelliği var. 5G özelliği dediğimizde zaten aklımıza direkt olarak yeni yonga setleri geliyor. Bu cihazın içerisinde de MediaTek tarafından geliştirilmiş olan Dimensity 810 yonga seti var arkadaşlar. 6 nanometrelik bir yonga seti. Dolayısıyla MediaTek'in üst seviye sınıfında yer alan yonga setlerinden bir tanesi. Eğer bu yonga seti geçtiğimiz sene falan karşımıza çıksaydı derdik ki ya bu cihaz bir amiral gemisi, bir üst seviye bir telefon. Fakat bu sene karşımıza çıktığı için, daha güçlü yonga setleri artık karşımızda olduğu için Diyoruz ki bu cihaz orta segmente hitap ediyor. Ama şunu da belirtmem lazım. Orta segmentin üst basamağına hitap ediyor arkadaşlar. Yani bu giriş seviyesi bir orta segment cihaz değil. Kesinlikle orta segmentin üst seviyesine hitap eden bir performans sunduğunu söyleyebiliriz. RAM tarafına baktığımızda 6 GB'lık bir RAM karşımıza çıkıyor ve dahili depolama tarafında ise 128 GB'lık bir boş alanımız mevcut. Merak edenler için söyleyelim, microSD kart desteği de mevcut. Eğer 128 GB'lık alan benim için yeterli değil derseniz o zaman ne yapabilirsiniz arkadaşlar? MicroSD kart ile bu cihazın hafızasını biraz daha genişletebilirsiniz. Yeri gelmişken şunu da belirtelim sizlere. 64 GB'lık bir cihaz daha mevcut piyasada. Fakat genel itibariyle Poco Türkiye garantili olan cihazların büyük çoğunluğu 128 GB. Dolayısıyla 64 GB'lık cihazlar daha çok böyle ithalatçı garantili falan olarak karşımıza çıkıyor. Eğer siz de Poco Türkiye garantili cihazlardan arıyorsanız o zaman 128 GB'lık cihazlara bakmanızı sizlere tavsiye ederim. Şimdi gelelim cihazımızın gerçek performansına. Tamam, kağıt üzerinde yazan RAM'dir, yonga setidir, dahili depolamadır vesaire, bunlar gayet güzel. Peki bu özelliklerin performansa yansıması nasıl? Biz bu cihazda bazı oyunları test ettik vesaire. Bu oyunlarda gerçekten güzel bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim sizlere. Isınma olayına gelirsek evet, biraz ısındı cihaz. O da muhtemelen şu arka kısımda plastik kullanmalarından ötürü ısınmayı diğer telefonlara göre biraz daha fazla hissediyorsunuz. Tabi burada üst segment ve arka tarafı cam olan telefonlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yoksa orta segment ve arka tarafı plastik olan telefonlarda da ısınmayı gayet fazla hissediyorsunuz zaten. Ben oyun performansını açıkçası başarılı buldum. Uzun süreli, uzun soluklu bir oyun deneyimine dair öyle çok fazla takılma, donma vesaire yaşamıyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada telefonun yonga setinin hakkını verdiğini sizlerle paylaşabilirim. Evet, genel itibariyle teknik özellikler tarafında karşımıza çıkan spekler vesaire bu şekilde arkadaşlar. Oyun tarafında eğer ben oyun için bir telefon alacağım diyorsanız Poco M4 Pro oyun tarafında sizin beklentilerinizi karşılayacak bir cihaz diyebiliriz. Peki kamera tarafında bu telefonun performansı nasıl? Az önce de belirttiğimiz üzere arka tarafta öyle bir tasarıma yer verilmiş ki baktığınız zaman sanki 4 kamera, 5 kamera var zannediyorsunuz. Fakat bu cihazda sadece 2 adet kamera bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi 50 megapiksellik geniş açılı bir kamera. Diğeri ise 8 megapiksellik ultra geniş açı bir kamera. 50 megapiksellik kamerada f1.8 diyafram aralığına yer verilmiş. 8 megapiksellik geniş açı kamerasında ise f2.2 diyafram aralığı karşımıza çıkıyor. Peki bu kamera kurulumunun performansı nasıl? Dilerseniz şimdi sizleri Poco M4 Pro ile çektiğimiz fotoğraf ve videolarla baş başa bırakalım.
Evet arkadaşlar, genel itibariyle ana kameranın çok da kötü olmadığını söyleyebiliriz. Hani orta segment cihazlara baktığımız zaman yani 4 kameralı 5 kameralı olup da bu cihazdan çok daha kötü fotoğraf çeken telefonları biz gördük açıkçası. Dolayısıyla burada ya bunun az kamerası var, 2 tane kamera koymuş vardı, bu devirde 2 kameralı telefon mu var gibi bir düşünceye girmeyin. Bence gayet güzel bir şekilde fotoğraflar çekiyor. Tabii makro modu vesaire biraz daha düşük. Neden? Çünkü özelleştirilmiş bir makro kamera yok. Dolayısıyla makro modunda aşırı böyle yakın fotoğraflar çekmeyi seviyorum diyorsanız farklı tercihlere yönelebilirsiniz belki. Lakin ben genel olarak böyle gün ışığı fotoğrafçılığını vesaire seviyorum derseniz o zaman POCO M4 Pro'nun kamerası da sizin işinizi bir şekilde görecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim selfie kamerasına. Ön tarafta 16 megapiksellik bir selfie kamerası bulunuyor. Bu selfie kamerasının diyafram aralığı f2.5, yani 2.5 f2.5. Geniş açılı bir kamera arkadaşlar bu dediğim gibi. Dolayısıyla yanınıza biri geldiğinde vesaire sizleri daha geniş açıdan böyle algılayarak selfie'nizi çekebiliyor. Gayet başarılı buldum ben. Yani öyle çok kötü değil. Tabii düşük ışıkta biraz performans yetersizliği var ama genel itibariyle baktığımız zaman orta segmentteki cihazların çoğunda bu durum var. Dolayısıyla burada POCO M4 Pro'ya özel bir durum olmadığını da sizlerle paylaşmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, kameradan da bahsettiğimize göre sıra geldi pil detaylarına. Bu cihazda POCO tam 5000 mAh'lik bir bataryaya vermiş. Orta segmentte genel olarak 4000 mAh civarında bataryalar kullanıldığını düşünürsek 5000 mAh'in ortalamanın bir tık üstünde bulunduğunu söyleyebiliriz sizlere. Asıl önemli olan ise kutudan 33 wattlık hızlı şarj adaptörünün geliyor olması. Bu hızlı şarj adaptörüyle arkadaşlar telefonu 1 saatten daha kısa bir sürede 59 dakikada tam şarja ulaştırabiliyorsunuz. Örneğin ben bu cihazı kullanırken böyle tam evden çıkmak üzereyken bakıyordum şarjı %3'lerde %5'lerde. Hemen şarja takıyordum. Böyle ben bir 5-10 dakika oyalanana kadar şarjı %30'lara %35'lere varıyordu ki bu da o günü çıkarmamı sağlıyordu. Tabii kalkıp da şunu söylemiyorum size, ya alın telefonu %30 şarjla oyun oynayın, internete girin, Instagram'da gezin. Bitmez demiyorum. Fakat nedir? Siz aradıklarınıza ulaşıyorsunuz. Aradığınız kişiler de size rahat bir şekilde ulaşıyor. Bu şekilde de bütün günü çıkarmanızı sağlıyor arkadaşlar. Pil ve batarya tarafında gayet tatminkar bir performansın olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle kutu içerisinden 33 wattlık hızlı şarj adaptörünün çıkması çok önemli bir artı. Neden? Artık günümüzde özellikle üst seviye telefonlarda bakıyorsunuz Küçük bir servet ödüyorsunuz telefon için ama kutu içerisinden hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Ne yapıyorsunuz? Hızlı şarj adaptörü için ayrı bir ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kutu içerisinden hızlı şarj adaptörünün çıkması da bizim için önemli bir artı diyebiliriz sizlere. Şimdi gelelim asıl merak edilen soruya. Bu telefonun fiyatı kaç TL arkadaşlar? Günümüzde biliyorsunuz akıllı telefon fiyatları artık biraz ortalamanın üzerine çıkmış durumda. Yahu bu telefona da bu para verilir mi diyeceğimiz seviyelere gelmiş durumdayız. Ama POCO M4 Pro'nun genel itibariyle fiyat etiketini hak ettiğini söyleyebilirim sizlere. Halihazırda bu cihazın internetteki fiyatlarına baktığımızda karşımıza 6400 Türk Lirası gibi bir fiyat çıkıyor. Tabi bu fiyat sizin baktığınız siteye, baktığınız alışveriş sitesine göre değişebilir ama ortalama fiyatın 6400 Türk Lirası seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada belirttiğimiz bu fiyatın POCO Türkiye garantili cihaza ait olduğunu ve 128 GB'lık cihaza ait olduğunu da belirtelim arkadaşlar. Dolayısıyla farklı depolama seçeneklerinde ya da farklı garanti tercihlerinde bu fiyatın önemli ölçüde değişebileceğini de unutmayın. Eğer cihaz hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında bizlerle yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiği kadar sizlerin sorularına cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.